Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Minecraft Survival'da yaptığım full otomatik yani spawnerlı X P farmın nasıl yapılır onun yap detaylı videosunu çek. Ha şu harit açılma ya. Sinir oldum. Neyse. Şimdi arkadaşlar bize bir iskelet spawner'ı lazım. Bu full otomatik sadece iskelet spawner'ında oluyor bu arada. Kusura bakmayın, neden oluyor anlamadım o. İkide bir şey veriyor. Arkadaşlar böyle daha detaylı görebilmemiz için renkli camlarla burayı böyle yaptım. Şunu yeşillerimi keşke mavi falan, şey, beyaz falan yapsaymışım ama neyse önemli değil. Şimdi arkadaşlar bir spawner'ın her köşesinden dört blok gitmemiz lazım. Durun, şurada koymuştum sanırsam. Aynen, blok burada. Her köşeye arkadaşlar dört gitmemiz lazım. Yani dört tane boşluk olması lazım. Beşinciye duvar çekmemiz lazım. Yani arkadaşlar bu, bu şey alan içinde olması lazım spawner. Ondan sonra aşağıya da dört olması lazım. Aş dördüncüye böyle arkadaşlar taban çekmemiz lazım. Bunu her köşesine yapmamız lazım arkadaşlar. Bir kare yapmamız lazım. Üstte de arkadaşlar üç de olur dört de olur fark etmez. Zaten bu spawner'ın üstüne aynen bu şekilde şey koyacağımız için bunun üstünde durup spawnlamayı önlememesi için arkadaşlar. Yani buranın kaç blok olduğu pek önemli değil. Şimdi burayı arkadaşlar ben full bir donatayım içine gelirim. Evet arkadaşlar yaptım. Şöyle bir kutu. Şimdi içini gösterecek olursam. Dediğim gibi yani dörde dörtlük bir ölçülerde üstü sadece üç bıraktım. dörde dörtlük bir ölçülerde burayı kapattım. Şu an içerinin aydınlık görünmesinin bir nedeni gece görüşü olmasından, bir nedeni de şurasının açık olmasından. Şimdi arkadaşlar durun. Chest'e gideyim. Chest neredeydi? Nereye koymuşum? Burada da. Ha, su almamışım. Chest'e gelmeme gerek yokmuş. Başka buradan alacağım şimdilik işe yarar. Pek bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar buradan suları koyacağım. Bakın buraya full su koydum mu aşağıya düşmüyor su. sekiz blok, yani burası tam dokuz blok olduğu için sekiz blok sınırında kalıyor. İskeletler buradan böyle geliyor. İsterseniz şu altının full buz yaparak daha hızlı olmasını da sağlayabilirsiniz ama fark etmiyor çoğunlukla. Buradan da böyle koyuyoruz. Buraya kadar geliyor. Burada bir iki iskelet durabiliyor ama onun yapacak bir sıkıntısı olmuyor daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar burayı tek blokta yapabilirdiniz. Yani böyle de gidebilirdi ama ben çift yapmamın nedeni iskeletler bazen buradan üstte kaçıyor. Şey burada kalıyorlar köşesinde, nasıl beceriyorlarsa. Ben çok yaşadım bunu. Onun için böyle iki blok aşağıya yapıyorum. Hiç şey yapmıyor. Sadece bir şurada yapıyor. Buraya da buz koyarak çözeceğiz arkadaşlar bu sorunu. Hatta şimdi koyalım. Ben sonra unuturum. Bu arada arkadaşlar bu sistemi daha önce yapan olmuştur. Yani ola görmedim. Ama ben bu sistemi kimseden bakmadan buldum. Çünkü bu bir güncellemede geldiydi. Köpekler şeyler evcil olsa, o evcil olmasa da saldırıyordu iskeletlere. Te o zamandan bulmuştum yani. Denemiştim arkadaşlar. Sadece ben onu X P'siz bir şekilde yapmıştım. Sonra X P'liye çevirdim. Deneyerek, test ederek arkadaşlar. Böyle farmları deniyorum ben. Mesela bir adam farm yapmış ya, ben onu alıp bakıp aynısını yapmıyorum. Deniyorum böyle. Diyorum ki bu farm daha verimli nasıl olur? Daha üretken bir şekilde nasıl yaparım bu farmı diye düşünüyorum. Yani yazan olursa bundan görmüşün diye hiç kusura bakmasın. Ben bunu kendim buldum ve geliştirmeye çalıştım. Yapan olduysa da ona da bir şey diyemem yani, o da bulmuştur. Ama ben görmedim. Onun için neyse. Bu arada arkadaşlar bir abone olursanız sevinirim. yüz yirmi sekiz aboneyim. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli olalım hatta. yüzde seksen beşi kanalın izleyenlerinin abone değil. Durun şuradan çıkıp bir şey almam lazım. Bir abone olup like atarsak sevinirim arkadaşlar. Üf, ben buraya hiçbir şey tam koymamışım ya. Şimdi tab tabela burada. Keşke bu neyse. Hayda. Düşsene ha. Şimdi şuraya arkadaşlar ne kadar olsun? Yani en az şuradaki şey baz alarak üç blok olması lazım. Onun üstüne blok da koyabilirsiniz. Tabelayla devam da ettirebilirsiniz ama ben blok koymayı tercih ediyorum. Çünkü iskeletler buradan böyle geri çekilip düşebiliyor arada. Onun için onu enlemek için tabela daha iyi oluyor.
Şuraya ruh kum koymadan önce durun. Önce boyutunu ayarlayalım. İskeletleri düşüreceğimiz yere nereye yapalım? Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Bu spawner'a iskeletlerin düşeceği yer yani on altı bloktan fazla olmaması lazım. Çünkü bir spawner'ın en az on altı blok yakınında can, yani spawner'dan spawner şey üretiyor. Yaratık üretiyor. Yani on altı blok yakınında olması lazım. Hemen şuralarda olsak yeter. Buradan böyleden gelse şöylesine durun. Düşüreceğimiz seviye şurası olsun ya. Burası kaç? Kaçıncı blok burası? Ee, yazmıyor. Hemen bir açı vereyim. Koordinatları açmamışım. Şaka gibi. Ee, her zaman hileleri etkinleştirden değil de koordinat. Tamam. on iki. on ikiye kaç eklersek? yirmi. yirmi eklersek diyelim otuz iki. Arkadaşlar bir iskeletin yirmi üç mü? yirmi dört kalbi olması lazım. Yani yirmi dört tane bir vurursak ölüyor iskelet. yirmi dört blok yükseklikten düşerse de ölüyor. Biz onu yirmi yapıyorum. yirmi iki de olabilir ama yirmi iki de bazen ölebiliyorlar. yirmi yapıyorum. Yine yani tek yiyorlar gibi bir şey oluyor. Şimdi bunu otuz ikinci bloğa kadar arkadaşlar böyle bir şey ana bir şekilde çıkartmamız lazım. Daha otuz iki olmamışız. Şimdi tam otuz iki. Okey. Bir tık daha şöyle. O neydi be? Şu şekilde arkadaşlar üç blok yine boşluk bırakıp üstünü kapatacağız. Durun. Şöyle iki blok kaysın sadece. Tamam. Ben bunu arkadaşlar aşağıya kadar daha çekeyim. Biraz sıkıcı olur burası. Gelirim. Evet arkadaşlar, düşecekleri yeri yaptım. Şimdi şurayı da kapatmamız lazım. Kapatmamışım, neyse. Önemli değil.
Şimdi içine bir gireyim şöyle. Düşmesem iyiydi ama neyse. Tamam. Şimdi arkadaşlar tam şuraya bir tane tabela koyacağız. Bir dur. Buraya değil. Buraya bir blok su koyacağız arkadaşlar. Bu böyle itmesi için. Sonra şuradaki bloğu kıracağız. Ve en aşağıya kadar gider. Ha, rukkumu rukkumu. Chest'teki her şeyi keşke üstüme alsaydım. Tamam. Bura niye? Dur. Burası sıkıntı yaratıyor mu? Bakayım. Yok, hiç hiçbir sıkıntısı olmuyor. Tamam. Biz bu ruh kumunu koymadan önce bir de şey kelp büyütmemiz lazımdı. Yani su yosunu arkadaşlar. Onu unuttum ben. Neredeydi? Buradaydı. Bir de kemik tozu alalım. Bunun üstüne arkadaşlar şey kelp dikemezsiniz. Şuraya bir blok koyup böyle dikmeniz lazım. Sonra şeyi koymanız lazım. Ben yanlış yaptım tabii ki de. Bakayım oldu mu? Olmuştur. Tamam, bu artık sınırsız oldu büyük ihtimal. Aynen. Hı. Şimdi buraya gelenler buradan arkadaşlar çıkacak. Niye buraya kadar sınırsız değil? Tabii yanlışlık olmuş sanırım. Şurayı da arkadaşlar buz döşesi daha hızlı olur. Hatta döşeyelim direkt. Üç, buz nerede? Mavi buz veya kuru buz fark etmiyor arkadaşlar. İkisi de oluyor. Ama normal buz eriyebiliyor. Onun için dikkat edin. Aktarılır buradan. Tamam. Düşecekleri yere kadar her şey hazır. Su nereden geldi diyecek. Bize şimdi depolama işi falan lazım. Kemik. Spawner'a gerek yok. İskeleti alalım. Başka bir şey yok. Şimdi şunları şu bir envanteri düzenleyelim önce. İskelet sonraki mevzu. Şunu da şöyle. Valla ne yaptığımı kendim de anlamadım ama neyse. Çok karışık bir envanter düzeni yaptım. Köpekler şurada olacak arkadaşlar.
Bunu tabi yer altında yapmak daha kolay oluyor. Ye-, yer altında en azından yer kapatabiliyoruz. Dur. Dur. Böyle niye koyduk ya? Şu, bunlar arkadaşlar, o köpekleri koyacağımız yere böyle ortaya doğru baktıralım. Şu, tam şu ortaya bakıyor değil mi bu huniler? Bu ortadan da şuna gidecek bir şey. Siz bu sandık sistemini istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Fark etmez. Bir de böyle koyalım biz. Hmm, yarım blok da eksik. Buralara bir yarım blok. Şuralara bir tuzak kapısı. Hangisi oldu fark etmez. Şuraları biz kapatalım. Ya da aynen şurayı da şöyle kapatalım önce. Öf, yapamadım, başaramadım ya şunu. Dediğim gibi arkadaşlar böyle topraklar kazarak yapması daha kolay bunu. Böyle biraz zorlaşıyor iş. Şimdi şuraya bir tane bunu koyalım. Köpek binsen araya ya. Şöyle koyarsam binerini. Ha tamam. Dedim huni aldım. Niye bunlar tek yiyor? Dur. Ne, tam tek yemiyormuş. Kılıçtan tek yiyormuş. Dedim yani yumruktan tek yiyorsa sıkıntı. Oyunu soktum diyecektim. Tamam. Bunlar bindi. Bunların önünü böyle kapatalım arkadaşlar. Üstünü de kapatalım. Şey yapmasınlar. Dışarıya çık. Yani arada ittirilebiliyor şeyler. Burayı da böyle yaparsak en azından estetik bir görüntü olur. Güzel olur. Şimdi bunların düştüğü yere de yarım blok koyuyordum değil mi? Yok. Şey, tuzak kapısı. Böyleydi. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız kalmadı sanırsam. Şuraya girip iskeleti koyarsam.
Bakın arkadaşlar spawnlandılar. Bir tanesi şurada takılabilir belki. Onun içinde buzu koyduk zaten arkadaşlar. Ama belli mi olur takılırsa aynı gibi düşüp takılırsa diye. Bir tane falan orada kalabiliyor. Gidiyorlar arkadaşlar. Yet şuna. Bir tane daha gelsin. Geliyor zaten şu an. Bakın. Tek atıyorlar. Direkt öldürüyorlar bakın. Ama bu, bunlardan X P düşmüyor. Neden düşmediğine gelirsek arkadaşlar, bu köpekler evcil değil çünkü. Dur. Evcilleştir diyoruz arkadaşlar. Otur demiyoruz. Otur deyince saldırmıyorlar. Ayakta olmaları lazım. Yani oturduklarında saldırmıyorlar. Bakın şimdi. Gelsin bir tane iskelet. Bakın. Durun sadece siz burada arkadaşlar. X P'niz gelir. Buraya da şeyiniz, itemler geliyor zaten. Bunu arkadaşlar ben hem şey de istiyorum. İsmine yanan. Hmm. Hem X P modu hem de ganimet üç kılıçla öldüreyim diye istiyorsanız da arkadaşlar. Şuraları kıracaksınız. Hemen ardına bir yapışkan piston koyarsınız. Böyle de arkadaşlar köpeklere saldırılıyor. Yani onu pek tavsiye etmiyorum ama onu da şöyle yapacaksınız anca. Dur. Ya da öyle oluyor mu? Denemem lazım. Elimde bir de doğru bir şey olsa. Bir keresinde doğru bir şey olsa şaşacağım ha. Şurada sanırım. Aynen. Ama bu da olmuyor ki. Veya şöyle olur. Durun durun. Ben bunu ya-, yanlış yapmışım. Tuzak kapısını ver bana. Böyle değil. Böyle olunca saldırabiliyor mu? Durun. Şu şekil sal... Şunu da yapmam lazım ama aynı şekil. Tamam. Heh. Düşünce bunlar saldırabiliyor mu bu şekil? Aynen saldırıyorlar. Güzel. Bunun ölmemesinin tek nedeni arkadaşlar benim koymam. Ama sen niye sal?
Ha tamam, X P modunu da buldum arkadaşlar, alın. Ganimet üç kılıç modu da bu şekil. Şurayı açarsanız bunu öldürür. A F K bırakmanı. Açmasanız da arkadaşlar siz öldürürsünüz. Ben bunu kendiminkine de yapayım. Bak bunu düşünmemiştim. Çok basit arkadaşlar. Buranın dizaynını istediğiniz gibi verebilirsiniz. Tasarımı istediğiniz şekil olabilir. Fark etmez. X P modunu da gösterdim. Ganimet modunu da gösterdim. Bakın. Bunu böyle kapattınız. Öldüremiyor. Dur şimdi bak. Öldüremiyorlar. Kafa sadece orada gözüküyor. Öldüremiyorlar ama. Siz öldürürsünüz. Sonra şey, bunların spawnlanma oranının düşük olmasının tek nedeni arkadaşlar, ben yaratık oluşumunu kapattım bu deneme haritamda. Spawnlardan oluşabiliyor. O da çok az oluşuyor. Yani normal spawnlarda bir oluşmada üç tane oluşuyorsa bunda bir veya iki tane oluşuyor. üç yani çok nadir oluşuyor. Çünkü yaratık oluşumu kapalı olduğu için sistem algoritmasına ters tepiyor bu durum. Onun için az oluşuyor. Ama yine de bu durumda da verimli. Şunu da şöyle kapatın arkadaşlar. Bakın. Şunları açın. Kapatın. X P'ler bu şekilde de geliyor size zaten. Bakın. Az bir şey yakın durdunuz mu arkadaşlar? Üstünüze item gelmiyor ama X P'ler geliyor. Çok güzel, kullanışlı bir farm. Yani yapılması gerekiyor bence. Bu kadardı yani arkadaşlar. Diyecek bir şey. Bunu yer altında yapmak daha kolay olur. Ama yine de güzel bir farm. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.